Hello and welcome to Dynamic Teachers Platform.
Dinamik Öğretmenler Odası'na hoş geldiniz efendim.
Nasılsın Banu Hocam?
İyiyim çok şükür. Güzel bir hafta daha ilerliyor. Sen nasılsın?
Aralık ayının sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Belki ilerleyen zamanlarda yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yılla ilgili de bir bölüm yapabiliriz.
Yeni yıl, yeni yıl. <laughs> Evet, iki bin yirmi dördü şaka maka bitiriyoruz.
Çok hızlı bitti.
İnşallah güzel bitsin, güzel bir yıl başlasın ve o yılda yapabiliriz.
Hatta eğitimle ilgili değerlendirmesi bile yapabiliriz.
Evet, bence de. Bir yıl değerlendirmesi. Tamam, ondan sonra çekelim. Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün ne konuşuyoruz? Bugün yine çok önemli konulardan bir tanesi. En son başarıda kalmıştık. Başarı. Başarıyı böyle bir felsefi açıdan değerlendireceğiz.
Evet. Değerlendirelim dedik, değil mi? Çok kapsamlı ve aslında görüşün çok fazla olduğu bir konu. Herkesin zihnindeki başarı kavramı çok başka çünkü.
Evet, başarı nedir ve ne değildir?
Başarı nedir ve ne değildir? Sence, hadi ben sana sorayım bu sefer. İlk sen cevap ver.
Önce başarı en zor şey. Yani bence bu biraz hisle ilgili.
Hı hı.
Kişinin kendini yeterli ve değerli hissetmesiyle ilgili. Ama e, ortamdan ortama değişir mi?
Hı hı.
Kişiden kişiye değişir mi? Bir şey iyi olmasına rağmen o kişi için hiç de başarılı hissettirmeyebilir mi?
Hı hı.
Başarı çok karmaşık bir, çok...
Evet, çok karmaşık. Düşündükçe şimdi neresinden tutup da cevap versem diye düşündüm. O yüzden sana sordum. <laughs> Ama sen de cevap vermedin.
Evet, vermedim. Yani ailenin beklentileriyle de ilişkili olabiliyor.
Yani şöyle, aslında başarı deyince bizim aklımıza maalesef e, şey geliyor. Hep böyle e, özellikle sınav ülkesi olduğumuz için başarıyı oraya kadar indirgemiş durumdayız maalesef.
Evet. Evet.
Yani orada işte çok başarılı bir öğrenci, çok başarılı bir çocuğun altında nedense hep bir puan, net, ondan sonra bir dersle ilgili üstünlük falan anlaşılıyor.
Evet. Akademik beceriler geliyor.
Akademik beceriler geliyor akla. Aslında başarı çok kapsamlı bir şey ve biraz önce dediğin çok doğru. Bir insanın bir şey yaptıktan sonra kendi başarılı hissetmesi, hissetmemesi bu kişiden kişiye çok değişken, toplumda çok değişken.
Evet.
Yani e, o yüzden böyle net bir tanım yapamıyoruz. Ama normalde algılanan bu.
Evet.
Yani bir şeyde çok iyi olmak, iyi olmak, en iyisi olmak başarılı olduğunu gösteriyor. Halbuki benim için başarı, bir çocuğun hiç yapamadığı bir şeyi yapmaya başlaması da bir başarı.
Doğru.
Ya da küçük bir bebeğin işte yürümeye çalışırken, gayret gösterirken attığı ilk adım da başarı.
Doğru.
Aslında başarı her alanda var. Ama biz tabii ilkokul çocuklarıyla daha çok muhatabız. Şimdi orada baktığımda e, bir sürü başarılı çocuk var ama hepsinin başarı alanları farklı ve kendi içinde.
Çok doğru söyledin hocam. Yani burada da çoklu zekaya girmiş olduk.
Yani
Ee, o bireylerin aslında kişisel özellikleri birbirinden çok farklı. Her birinin başarılı olduğu veya başarısız olduğu alanlar da çok farklı.
hı hı. Ya o yüzden de mesela çocuklar arasında da şu çok başarılı, şu çok başarısız gibi bir ayrım yapmak da doğru değil.
Tabii.
Kendi içinde bir başarısı var çocuğun. Atıyorum çok çekingen bir çocuk. Ee, hiçbir şekilde derslere katılmak istemiyor, parmak kaldırmıyor. Ama bir süre sonra bir bakıyorsun yavaş yavaş çocuk parmak kaldırmaya başlıyor, derse katılıyor. Doğru yapsın veya yapmasın hiç fark etmez. Başarı onun için belki de işte parmak kaldırıp derse katılabilmesi. Hatta büyük başarı yani.
Tabii ki evet.
Kendini aşıyor çünkü. Ee, o yüzden de başarı kime göre neye göre derken işte bu kişiden kişiye değişen bir şey. Ama bence burada biz ne yapacağız? Bize düşen tarafı ne öğretmenler olarak? Ben işin orasındayım ya da anne babalar olarak bize düşen taraf ne?
Başarısızlığı kabul edeceğiz. <laughs>
Bu çocuk başarısız deyip geçecek miyiz?
Tabii, tabii kabul edeceğiz, oturacağız.
Ya şimdi maalesef şu var, deneme sınavları yapılıyor.
Evet.
Çocuklar bir sıralamaya tabi tutuluyor. Sonra o sıralama sonrasında işte birinci, ikinci, üçüncü çok iyi. İşte dördüncü, beşinci fena değil. Artık ondan gerisi de çöp.
Gerisi çöp.
Yani bu çocuklar çok da başarılı değil dendiğinde ben çok üzülüyorum.
Bunu işte Türkiye'de dershaneler ve işte bu etüt merkezleriyle daha da çok yaygınlaştı ama yurt dışında yüzde yüz yasak.
Hı hı. Evet.
Ve puan okumak da yasak. Sınıfta puanları açıklamak da yasak.
Hı hı.
Her şey bireysel birebir de görüşmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu kadar çok sınav da yok ama sınavdan ziyade böyle böyle sıralama yapıp panoya asıp panoda herkesin birbirini görebileceği bir ortam yaratmak komple yasak.
Hı hı.
Yani bu lisans iptaline kadar gider.
O, o, o zaten daha yaralayıcı bir şey.
Evet, öğretmen açısından da çok tehlikeli bir şey. Öğrenci açısından da başarısızlığının tescilli belgesine bakmış oluyor.
Evet.
O da çok incitici bir şey.
Evet. Bir de şöyle çocuğa da öyle geri dönüt verince aile ya da öğretmen şöyle düşünüyor. Sınıfta şimdi bir sınav sistemindeysek muhtemelen zaten sınıfın ilk üçü, ilk beşi, ilk onu değişmiyordur.
Hı hı. Hı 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 hı.
Kendi arasında oynuyordur.
Hı hı.
Şimdi o zaman şu oluyor ya da ben hatırlıyorum çocukluğumda benim ilkokulda sınıfımda üç beş kişi vardı çok başarılı.
Hı hı.
Ee, ve ders onlarla giderdi. Ve ben her seferinde şu hisse kapılırdım.
Evet, doğru.
Ben zaten yapamam ki, o seviyeye ulaşamam. Yani çünkü benim önüme sunulan örnekler onlardı.
Evet. Doğru.
Ama ben kendi içimde değerlendirilseydim belki de, evet ben kendi içimde bak şunu da yapabiliyorum artık.
Daha farklı olacaktı.
Aslında bunu daha önce yapamıyordum ama öğrendim, bunu da yapabiliyorum'a varabilirdim akademik olarak.
Doğru.
Ama önüme konan örnekler hep sınıfın birincisi, ikincisi, üçüncüsü, beşincisi olunca E, çocuklarda bu his oluşuyor. Ben zaten o noktaya varamam. O yüzden en iyisi bırakayım yani.
En iyisi pes edin.
Gerek yok benim bir şey yapmama. Akademik olarak böyle. Ama orada her çocuk kendi içinde değerlendirilse, herhangi bir açıklama yapılmasa ya da böyle bir sınav ortamı oluşturulmasa, e, çocuk şunu görebilir rahatlıkla: daha önce yapamadığı bir şeyi şimdi yapabiliyorum. E, ya da işte daha önce bunu hiç anlamamıştım, şimdi anlıyorum ve çözüyorum. Bu akademik olarak, işin akademik tarafı yani. E bir de çocuğun sosyal anlamda yapamadığı sosyal beceriler var. Onu yaptığında da başarı elde ediyor. O tarafı da çok aşırı takdir edilmesi lazım. Orada çok eksiyiz.
Evet, geldik karnemizin sağ tarafına.
Sağ tarafına. <laughs>
Herkesin beş aldığı ama günlük hayatta da hiçbirimizin, yani çok zorlandığımız alanlar olan işbirliği, uyum, yirmi birinci yüzyıl becerileri dediğimiz kısımlara.
Evet. Evet. Aynen öyle. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Mesela çevremizde öyle insanlar var. İş hayatında aşırı başarılı, kariyer yapmış.
Hı hı.
Ama aile hayatına bakıyorsun. Maalesef işte kötü yani.
Evet, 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 evet.
E, ya da bakıyorsun çok profesyonel çalışıyor ama takım işinde mümkün değil. Bir takımla yol alamıyor yani.
Evet.
İlerleyemiyor. Ya da sosyal becerisi zayıf, kendini ifade edemiyor. Hani bakıyorsun çok aşırı zeki, yani acayip yerlere gelmiş, çok başarılı olarak addediliyor toplumda. Ama insan ilişkileri zayıf yani gibi. Ya da kendini toplayamıyor.
Çok güzel, çok güzel söylediniz hocam.
Şimdi bir taraftan da çok sosyal becerisi çok yüksek olup e, akademik anlamda daha mesela zayıf görülen çocuklar var.
Evet.
Çok girişken, çok konuşkan, böyle e, sosyal anlamda becerisi çok kuvvetli ama bir tarafı eksik görülüyor. Bence değil de yani ama eksik görülüyor.
Öyle, öyle, evet. Matematik yapamıyorsan bu ülkede salaksın.
Ha, matematik yapamıyorsan bizim ülkemizde öyle bir şey yok. Şeyin çok güzel bir e, paylaşıma denk geldim geçen, Sinan Canan'ın.
Hı hı.
Diyor ki e, çocuklarımızla biz hep diyor eksiği tamamlamaya çalışıyoruz. Mesela matematikten sıkıntısı var, özel ders aldırıyoruz. Halbuki bu çocuğun iyi olduğu alana yönelsek ve onunla ilgili desteklesek aslında oradan belki de farklı bir şey çıkacak yani.
Yazar olacak, şair olacak. Evet, dediğin doğru hocam.
Yani çocuğun sözeli sıkıntılı, Türkçesi sıkıntılı, habire Türkçeden ders aldırıyorsun açığını kapatmak için. Ama atıyorum feni çok kuvvetli. Oradan aslında desteklesen, devam etsen belki de bu çocuk çok şey bir bilim insanı olacak yani.
Devam etse.
Hoşuma gitti bu. Başarılı tarafları desteklememiz lazım. Başarısız tarafları yükseltmeye çalışalım. Ama başarılı olduğu tarafı da yükseltelim.
Odak noktamızı değiştireceğiz o zaman.
Evet.
Aileler ve öğretmenler olarak.
Evet.
Bireyi bir bütün olarak değerlendireceğiz.
Evet, bir kere aynen.
Zamana, mekana da bakacağız. Çünkü bazı zamanlar çocuklar için psikolojik olarak zorlayıcı olabilir.
Hı hı. Evet.
Onlarla mı ilişkili? Mekanla mı ilişkili? Bir ülkeden bir ülkeye insanlar göç ediyor ve e, ana vatanında mucizeler yaratan bir bilim insanı iken bir diğer ülkede Yıkılabiliyor.
Evet.
Çok fazla sıkıntılar yaşayabiliyor.
Evet.
Dil bariyeri var mı? Ülke kültür bariyeri var mı? Kendini ifade edebileceği koşullar oluşturuldu mu?
Hı hı.
Bir de mesela bazen bir sınıftan bir sınıfa çocuk değişiyor ve e, o sınıfta o sınıfa çok iyi uyum sağlıyor da çok iyi bir ortam buluyor, güvenli bir ortam buluyor. Ortama da bakmak lazım. Ya da bizim çocuklarımızda da bir okulda tutunamıyor, bir sürü sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Başka okula geçiyor, hiçbir şey yaşamıyor.
Evet.
Ortamla da ilişkili.
O, o- onunla da ilişkili, evet. Yani şey çocuğun e, ne diyelim kendi içinde başarı sağlaması için uygun şartlarında oluşmuş olması lazım.
Evet. Sağlaşması gerekiyor, evet.
Bir de şey yani benim yaralı olduğum taraf da şu küçük çocuklarda artık sanki sekizinci sınıflarmış gibi davranılması.
Evet.
Başarılı ol, yani hep akademiye doğru gidiyoruz, yöneliyoruz.
Hep, hep beraber.
Hep beraber öyleyiz yani.
Öğretmenler, veliler hep beraber.
Hep şeyiz yani birinci sınıf, birinci sınıf çocuğundan başlıyoruz.
Notlar, puanlar.
İşte niye okuma yazmayı hemen öğrenmedi?
Evet.
Niye hemen okuma yazmaya geçmedi diğerleri gibi? Hep diğerleri gibi bir kıyaslama var.
Evet.
Halbuki senin çocuğun öğrenme hızı buysa eninde sonunda öğrenecek ama izin ver. Kendi sürecini tamamlamasına izin ver. İkinci sınıf mı, üçüncü sınıf mı, dördüncü sınıf mı, ortaokula mı geçti? Çocuğun kendi sürecini tamamlamasına izin ver. Biz bu izni vermiyoruz. Hep istiyoruz ki hep en gösterilenlerin arasında olsun bizim çocuklarımız.
Hızlı.
Başarı güzel şey. Biz hani kötü demiyoruz zaten. Ama çocuğu düşünmek lazım. Çocuk odaklı olmak lazım.
Çok güzel bir şey söylediniz hocam.
<coughs> Çok pardon.
Çok güzel bir şey söylediniz, evet.
Yani başarı böyle benim zihnimde böyle zaman zaman değil, her zaman çok düşündüğüm bir konu. Ee, şu anda şu var, akademik olarak başarılı çocuklar yetişir, yapay zeka diye bir şey var.
Evet.
Bilgi kaynakları sınırsız. Ee, online eğitimlerde gördük ki çocuklar bilgisayardan dinleyerek de öğrenebiliyor.
Hı hı hı.
Bilgi bir şekilde öğreniliyor. Ama bu yapay zekanın dolduramayacağı, işte online eğitimlerin dolduramayacağı bir şey var. Çocuklarda e, sosyal becerileri, sosyal gelişimi, duygusal gelişimi tamamlayamaz.
Doğru.
Bizim şu anda ben şöyle düşünüyorum. Bundan belki yıllar sonra öğretmenlere ihtiyaç duyulmayacak bilgi verme anlamında. Çünkü belki benim yakından takip etmediğim bir konuyu çocuk Google'a ya da yapay zekaya sorup çok net bilgi alabilir.
Hı hı.
Benden alamayacağını oradan alır. Ama insanlık, erdemler, ne bileyim davranışlar, sosyal ortamdaki uyum süreci bunlar tamamen bence insandan insana geçen şeyler.
Güzel bir şey söylediniz hocam.
O yüzden
Toplumsal kurallar, görgü kuralları.
bunlarda öğretmene ihtiyaç var. Yani çocuğun temas etmesi lazım. Arkadaşla temas etmesi lazım, öğretmenle temas etmesi lazım.
<coughs> Çok konuştum galiba, gıcık geldi.
Yok yok estağfurullah. Çok çok güzel bir konu oldu.
Daha çok konuşulacak bir konu aslında bu ama böyle neresinden tutsan ne diyeyim devam ediyor yani.
Devam ediyor.
<clears throat> Saatlerce, günlerce konuşulabilir bence başarı. Ama sadece benim burada söylemek istediğim başarı, başarıyı tek bir şeye indirgemeyelim.
Bir de zamanı olabilir hocam.
Yani <clears throat> evet.
Yani peygamberlik kırk yaşında gelmiş. Biz istiyoruz ki Elon Musk olsun ama hemen bugün olsun. Yani mümkünse altı yedi yaşında olsun.
Evet. O çocuklarda da var maalesef işte.
Yani bu kadar.
Biz istiyoruz, çocuk da istiyor.
Evet.
Ama çocuğun da şunu bilmesi lazım. Çaba lazım, zaman lazım, gayret etmek gerekiyor falan.
Zamanla pes etmemek gerekiyor.
Pes etmemek gerekiyor.
Yıllarca aynı şey üzerine kerelerce, milyonlarca hata yapıp yine de devam etmek gerekiyor.
Evet. Yani bizim çocuklarımızla mesela geliştirmemiz gereken şeylerden biri sabır.
Sabır eğitimi.
Evet.
Ve aslında anne babalarda ve öğretmenlerde de.
Evet.
Hemen olsun. Bu konuyu bugün öğrettim.
Hemen aynı.
Yarın quizini yapayım. Ertesi gün denemeye girsin. Her şey pırıl pırıl.
Evet.
Yani karşımızdakiler robot değil, insan.
O yüzden biz çocuğumuzun e, başarılarını tek bir şeye indirgemeyelim. Okul hayatına indirgemeyelim. Sosyal ortamı düşünelim. Yapamadığı ama artık yaptığı şeyleri düşünelim. Ya da takdir edelim.
Ve takdir edelim.
Yani bunları hani görelim.
Evet.
Görmüyoruz. Yani çocuk geliyor mesela işte bir arkadaş grubuyla güzel bir oyun oynamış. Belki de bu çocuğun çok da yapamadığı bir şey. Oraya dahil olmuş ya da ne bileyim bir arkadaşlık ortamında haksızlığa karşı durmuş. Geliyor anlatıyor aileye evde. Pek bir değeri değer görmüyor yani.
Yok. Yok.
Sonra ne yapsın bu çocuk?
Evet.
Ne yapsın yani? E ders soruluyor işte güzel, çocuk kendine göre güzel bir puan almış ya da kendine göre o gün işte iki yanlış yapmış atıyorum yapılan çalışmada. E, şimdi çocuk bunu başarı olarak düşünüp gelip aileye söylediğinde niye hepsini tam yapmadın? Tam yapan var mıydı sınıfta dendiği anda çocuk için hüsran.
Kara delikte boğulmuş oluyor maalesef.
Bu olur yani. Çok kötü ve bu bilmiyorum bizim zamanımızda beşinci sınıfta sınava giriliyordu Anadolu Lisesi sınavlarına.
Evet, evet.
Ben çok net hatırlıyorum o zamanları, acayip bir yarış vardı. Ve tam o yaşlar aslında çocuğun artık kendini tanıdığı, kişilik gelişiminin yani oturmaya başladığı zamanlar. E, yaralayıcı şeyler ya. Kesinlikle. Oradaki başarısızlık hissi, bundan toparlanabilen insanlar var, toparlanamayan insanlar var. Hayatı boyunca bu hisse devam eden insanlar var. Bir de oradan toparlanabilenler var. Ama bizim şunu düşünmemiz lazım. Bizim yaptığımız her yanlış hareket ya da her yanlış ifade anne babalar olarak da öğretmenler olarak da çocuğun hayatını etkiliyor. Hani böyle şey demiyorum. Aman çocukta travma olur, işte aman söylemeyelim. Hayır, bu değil. Bence öğretmenler de anne babalar da çocukta neyin travma olacağını, neyin olmayacağını çok net biliyorlar. Biliyoruz yani.
Doğru, doğru.
Ona göre davranalım. Her şey travma olmaz ama bir tane bazen bir kelime olur. Olur yani. Ona dikkat etmek lazım. Başarıda bu maalesef çok yaşanan bir şey.
Ve işte dediğim gibi benim başaramadığımı çocuğum başarsın. Ben yiyemedim o yesin, ben giyemedim o giysin.
Evet.
Yani
Evet, o da var. O da işin içine girince yani burada biraz bizim e, yine en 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 başlara dönüyoruz aslında. Çocuğun çocuk olduğunu unutmayacağız. Yaş, yaşını unutmayacağız. O yaş grubu için yapabildiği, bize küçük gelen ama onun için büyük olan şeyleri küçümsemeyeceğiz, önemseyeceğiz, takdir edeceğiz.
odaklayacağız, evet.
E, bir de başarıyı sadece okuldaki, testlerdeki, deneme sınavlarındaki, bursluluk sınavlarındaki e, akademik başarıya indirgemeyeceğiz. Hayat başarısına bakacağız.
Tadam!
Tamam.
Hayat başarısı derken hocam.
<laughs> Hayat, hayat başarısı.
Evet.
Ne bileyim kaç dakika olduk ya?
Evet, bu burada kalalım. Tam buradan devam edelim.
Hayat başarısı. Şimdi burada ayrılıyor yollar. Yani akademik başarıyla hayat başarısı farklı mı? Aynı şeyler mi?
Bir soru işareti. P dört C'ye de girmiş olduk. Düşünme dersimiz başlamıştır.
<laughs> Düşünelim. Herkes düşünsün o zaman.
Hep beraber.
Yani şöyle, bence herkesin başarıyı tekrar düşünmesi gerek. Kendi hayatın, hayatı içinde. E, çocuğu varsa çocuğun hayatı içinde. Neyi başarılı görüyor, kabul ediyor ya da çocuk için onun başarılı gördüğü şeyin kıymeti var mı?
Kabul ediyorum. Ya da şu an artık dünyanın tamamı herkes hemen hemen üniversite mezunu olduğu için üniversite mezunu ya da master yapmanın hiçbir anlamının kalmadığı bir yere doğru hızla ilerledik.
Evet. Evet.
Ve insanlar başka becerilere bakıyor artık.
Evet.
Mesela I T'de de bu var. Ya lise ya da üniversite mezunu olması ya da işte master olmasından ziyade o beceriyi yapıp yapamadığına bakıyor.
Tabii.
Yeni iş mülakatları da task üzerine görev verilip.
Bildiğim kadarıyla şey, Türkiye'deki I B okullarında da mesela çok sosyal projeler, çok sosyal kulüp faaliyetleri falan var ve yurt dışına gittiğinde üniversite okumak için e, esas şeye bakıyorlar.
Hı hı. Evet. Evet, portfolyona.
Sosyal anlamda evet portfolyonda ne var? Bir müzik aleti çalıyor musun?
Evet. Evet.
Sosyal projeler ürettin mi?
Evet.
Bunlarda görev aldın mı? Sosyal sorumluluk projelerinde bunlara falan bakıyorlarmış. Yani o öyle biliyorum. Çok net bir bilgim yok ama e, o yüzden bizim bu tarafları çok beslememiz lazım ki bu tarafları beslenmiş çocuk zaten başarıya doğru adım adım gidiyor.
Doğru doğru hocam. Nörolojik olarak daha hazır olduğu için daha kolay yaşayacak.
Tabii, evet. Aynen öyle. Konuş, konuştuk bayağı.
Çok teşekkür ederim. Yine harika bir, bir bölümdü.
Bence de güzel oldu da ben hep şeyi söyleyeceğim, söyleyeceğim, unutuyorum. Dinleyicilerimiz biraz lütfen bizi e, beğenirlerse seviniriz. Böyle isteniyor galiba YouTube'da, değil mi?
Ve dileniyoruz şu an.
Şey, kalpleyin, likelayın, bize bir kalp atın, beğenilerinizi sunun.
<laughs> Like diliyoruz.
Hatta yorum yapabiliyorsanız yorum yapın. Hani katılmak isterseniz.
Evet.
Bu bizi tabii ki de çok mutlu edecek. Bekliyoruz yorumlarınızı ve beğenilerinizi.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Yine çok güzel bir bölümle.
Ben teşekkür ederim. Ben çok konuştum bu sefer.
Çok güzel oldu.
Daha da konuşurdum da artık <laughs> bakalım hayırlısı.
Dersten. Olur. Bir sonraki bölüme bekliyorum. Diğer bölüm.
Görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
İyi günler. Have a great day.